Aktaracağımız hikaye yaşanmış gerçek bir hikayedir. Lütfen hikayemizi sonuna kadar dinlemeye çalışın. Dinlediğinizde hayatınızda çok şeyin değişebileceğine dair ibretler bulacaksınız. Yaş otuz. Evlilik zamanı geldi geçti derken annem açtı yuva kurma konusunu. Saliha bir kız olsun, gerisi gelir diye düşünüyordum. Yakın bir akrabamızdan haber geldi. Komşuları çok dindarmış. Kızların ailesinden daha da dine bağlı olduğunu duyunca sevindim. Gittik bir görüşelim dedim. İlk ailesiyle konuştum. Hatta ben konuşmadım. Sürekli onlar konuştular. Şaştım kaldım konuşurlarken. Bir şey diyemedim. Kına gecesinde en iyi müzisyenler olacakmış. Düğün de keza aynı. Ev dayalı döşeli olacakmış. Hem de en pahalısından. Araba olacakmış. Son model olması lazımmış hem de. Çünkü komşunun damadı sıfır araba almış geçen de. Anne hadi kalkalım diyecektim, utandım. Kızla görüştürmek istediler. İslamiyet'e uygun olarak görüştük. on beş bilezik, en güzel gelinlik on bin lira değerinde, en büyük düğün salonu. Bunları duyunca ne diyeceğimi bilemedim. Ben Saliha bir eş istiyordum sadece. İstekleri bir türlü bitmiyordu. O anda yan taraftaki aynaya göz ucuyla baktım kendime. Görünüşümde de bir iş adamı profili yoktu. yirmi beş dakika konuştu. İstekleri bitince sıra bana geldi. Senin isteklerin nelerdir? Dedi. Bir an önce kalkıp gitmek istiyordum. Sıkılmıştım. Geleli bir saat olmasına rağmen dünya malına bağlananlarla birlikte olmak içimi karartmıştı. Tekrar sordu istekleri nelerdir diye. Hayırlısı olsun dedim ve kalktım. Nezaketle ayrıldık evden. Yolda giderken telefon geldi. Amcam arıyordu. Yan komşuları Serhat amcanın kızı varmış. Serhat amca çok iyidir. Çocukluğumdan beri tanırdım kendisini. Tamam dedim amcama. Geliriz. Serhat amcamlara gitmek için hazırlanıp annemle koyulduk yola. on beş dakika sonra ulaştık evlerine. Sohbet açıldı, çocukluğumuzdan başladı beni övmeye. Kızardıkça kızardım. Utancımdan bir şey de diyemiyorum derken söz asıl konuya gelmişti.
Evladım, seni severim. Maksat gençleri mutlu etmek. Allah-u Teala'nın izniyle dedi ve başladı isteklerini saymaya. O kadar çok şey saydı ki uykum gelmeye başladı. En sonunda da benim oğlumun kumar borcu var, onu ödemeden evlilikte olmaz zaten dedi. Birden gözlerim açıldı. Şaşırmıştım açıkçası. Gözümü yerden alamadım uzun süre. Serhat amca, gençleri görüştürelim dedi. Bir odaya geçtik ve kız konuşmaya başladı. Önceki görüştüğüm kız gibi ne varsa her şeyi istiyordu. Konuşmasını çalan telefonu böldü. Açıp konuştu ve kapattı. Tekrar çaldı. Konuşup kapattı. Sonra tekrar. Dayanamadım, sordum. Arayan kim diye. Eski nişanlısıymış. Ayrılalı on gün olmuş. Neden ayrıldıklarını sordum. Çay bahçesinde bir erkekle otururken görmüş. Sonra tartışmışlar. Tartışma büyüyünce de ayrılmak zorunda kalmışlar. Oturduğum kişi kimdi ki? Çalıştığı yerdeki müşterilerden biriymiş. Demek önceden çalışıyordunuz. Evet, ben masörüm dedi. Şoktan şoka giriyordum. Beş dakikada bilmediğim bir sürü şey çıkmıştı. Evlilik amacını sordum. Nişanlısı çok rahatsız ediyormuş. Farklı bir hayat, farklı bir ortam istiyormuş. Açık konuşmak gerekirse hava değişimine ihtiyaç duymuş. Daha fazla dayanamayıp izin istedim ve kalktım. Ben sadece saliha bir eş istiyordum. Nezaketle evden ayrıldık annemle. Daha sonra öğrendim ki Serhat amca arkamdan bir sürü laf etmiş. Gülümseyip bugün öven yarın söver dedim içimden. Artık evlilik düşüncesinden vazgeçmek üzereydim. Haftalardır dışarı çıkmıyordum. Akşamları hava almak için balkonda oturup kitap okuyordum. Karşı komşumuz gece çalıştığı için akşam dokuz gibi evden çıkıyordu. On yaşındaki oğlu da babasının peşinden ağlayıp dururdu. Her gece ablası çocuğu oyalamak için balkona çıkarıyor ve her fırsatta benimle konuşmaya çalışıyordu. Bu sık sık tekrar etmeye başlayınca artık bunaldım. Bir akşam Kıyamet ve Ahiret kitabını alıp aynı saatte çıktım balkona. Beni görünce o da çıktı balkona. Bir konu bulup yine başladı konuşmaya. Her akşam kitap okuyorsun. Nedir onlar? İşte beklediğim fırsat gelmişti. Okumak istersen vereyim. Deyince olur dedi. Besmele çekip iki üç metre karşıdaki kıza attım kitabı. Hadi gir de evde okumaya başla dedim. Kitabı okumuş olacak ki bir daha balkona çıkmaz oldu. Evlilikten vazgeçmiştim. Bir eş bulmak bana uzak görünüyordu.
Aradan aylar geçmişti. O zaman zarfında birkaç kızla daha görüşmeye gittim annemle. Fakat netice aynı. <laughs> Değişen bir şey yoktu. Bir salı akşamıydı. İçim çok daralmıştı. Adeta boğuluyordum. O gece iki rekat namaz kılıp yattım. Acayip bir rüya gördüm. Birine anlatmalıydım bu rüyayı. O akşam balkonda dolunayı izlerken telefonum çaldı. Gözüm dolunayda, cebimden çıkarttım telefonu. Kimin aradığına bakmadan kulağıma götürüp telefonu açtım. Arayan ses tanıdıktı. Fakat o günden sonra hayatımın değişeceğini nereden bilebilirdim ki? Arayan en yakın arkadaşım Ali'ydi. Canı sıkılmış beni çağırıyordu. Abdest aldım, evin yakınındaki çay bahçesine gittim. Çocukluğumuzdan açıldı konu. Sonra gördüğüm rüyayı anlatmak istedim. Tozlu bir köy yolunda gidiyordum. Elimde bir tane kılıç vardı. Etrafımdaysa bir sürü yılanlar. Yılanlar bir metre kadar yükselmişler, kafalarını yukarıya doğru. Hepsi üzerime atılmak için zaman kolluyorlardı. Kılıçla kendimi savunuyordum. Bana yaklaşanları kılıçla öldürüp ilerliyordum. İleride uyuyan biri vardı. Bilmediğim bir ses işittim. Ama ortalıkta kimse yoktu. Uyuyan kişiye baktım, o ses, yatan kişi Musab bin Umeyr'dir dedi. Sonra ileride giden iki kişi gördüm. Biri peygamberimizdi. Diğerinin kim olduğunu göremedim. Ali rüyamı yorumlamaya başladı. Düşmanlarını yenerek iyi bir neticeye ulaşacaksın dedi. Konu yine evliliğe geldi. Başımdan geçenleri anlattım. Dertliydim bu konuda. Benim eşim dünyaya bağlı olmamalıydı. Sadece dünyalık uğruna yaşamamalıydı. Uzunca dinledi Ali sıkıntılarımı. O konuşmaya başladı bu sefer. Evden çıkarken annem dedi, bizim mahallede bir kız varmış. Onunla görüştürmek istiyorlar seni. Yok Ali, bundan sonra kolay kolay kimseyle görüşmek istemiyorum dedim. Kız da pek istekli değilmiş zaten dedi. Niye diye sordum. Bu da birkaç kişiyle görüşmüş. Daha sonra evlilikten soğumuş iyice. Ali'nin annesi ısrar edince de olur görüşelim demiş. Tamam dedim. Yarın gideriz diye sözleştik. Rüyam gerçek mi olacaktı acaba? Bu zamana kadar sabrettim. Önüme gelen engelleri Allah'ın izniyle aşmıştım. Ali ile vedalaşıp eve geldim. Konuyu anneme açtım. Yarın gidecektik görüşmeye. Çok heyecanlıydım nedense. Sabah erkenden kalkıp giyindim. Heyecan gitmek bilmiyordu. Bir sağa bir sola yürüyüp duruyordum evin içinde. İlk defa bu kadar heyecanlıydım.
Öğle namazını kıldıktan sonra yola koyulduk annemle. Ali bizi kızın evine kadar götürdü. Ve kapıyı çaldım. Kapıyı babası açtı. Eve buyur etti. Biraz sohbet ettik. Söz asıl konuya geldi sonra. Kızın babası konuşuyordu. Evladım, benim söyleyeceğim bir şey yok. Sen kızımla konuş bu konuları, dedi. Şaşırmıştım gerçekten. Çünkü ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyordum. Dünyalık bir konu açılmamıştı ilk defa. Bir odaya aldılar beni. Kızla görüşecektim. Sandalyeye oturdum. Ellerim masanın üzerinde. Avucumun içerinde ise terleyen ellerimi silmek için bir bez mendil vardı. Odaya kız girdi. Nurani yüzlüydü. Önüne bakarak konuşmaya başladı. Diğer kızlar gibi bilezikten, gelinlikten girmedi konuya. İlk sorusu bana namazdan oldu. Bana namaz kılıyor musun demedi. Namazı kaç dakikada kıldığımı sordu. Mesela öğle namazı kaç dakikada bitiyor dedi. on beş dakika civarında diye söyledim. Memnun oldu. Sonra birikmiş ne kadar paran var deyince, önceki görüştüklerim gibi konuşmaya başlayacak herhalde dedim içimden. kırk beş bin lira var. Paranın zekatını veriyor musun? Deyince yanlış düşündüğüm için utandım. Evet, veriyorum dedim. Konuşmasına ağır ağır devam etti. Sizden önce üç kişiyle daha görüştüm. Hepsi de zengindi. Güvendikleri tek şeyleri paralarıydı. Bütün konuşmaları paraya, zenginliğe dayanıyordu. Dine ait hiçbir bilgileri yoktu. Ve namaz bile kılmıyorlardı. Size ilk sorum namaz oldu. Çünkü namazı doğru olan ve huşu içinde kılan bir insandan zarar gelemez. Ailesinin hakkını gözetir. Haksızlık yapamaz. Herkes için en iyisini, en güzelini ister. Kimseyi hor görmez ve ezmez. Böyle insanı bütün mahlukat sever. Mahlukatın sevdiğini de Allah sever. Allah Teala'nın sevdiği kulsa makbul edilen kuldur. Ve devam etti konuşmasına. Sonra zekatı sordum. Çünkü o paradan fakirlerin hakkı da var. Fakirlerin hakkını gözetmeyen eşinin hakkını da gözetemez. Allah Teala ondan nasıl razı olur ki?
Ne kadar doğru konuşuyordu. Konuşmaları beni çok mutlu etmişti. Dünyalık bir şey istemiyorum diye devam etti. Yan taraftaki kitaplığı göstererek okuduğu kitapları gösterdi. Görünce çok mutlu oldum. Çünkü benim okuduğum ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okuyormuş. Ben kızarıp terliyordum nedense. Elimdeki bez mendil de iyice ıslanmıştı. Benimse kıza soracağım bir şey kalmamıştı. Ben sormadan her şeyi anlattı bana. Son olarak annemle konuşmak istedi. Ben dışarı çıkmak için ayağa kalkınca elimdeki mendil yere düştü. Yere göz gezdirdim ama göremedim. Dışarı çıktım. Annemle de on dakika kadar konuştular içeride. Annem çıkınca evden izin isteyip ayrıldık. İki tarafta birbirinden memnun olmuştu. Anneme içeride ne konuştuklarını sordum. Anneme nasıl davrandığımı, ailemle olan ilişkilerimi sormuş. Çünkü anne ve babanın razı olmadığı bir evlattan Allah razı olmazdı. Eve gidince konuyu babamla konuştuk. O da çok sevindi. Abdest aldım, iki rekat namaz kıldım. Odamda sonra birkaç gün önce gördüğüm rüya geldi aklıma. Elimdeki sabır kılıcıyla zorlukları aşmak nasip olmuş ve sonuca ulaşmıştım. Bugünden itibaren düğün hazırlıklarına başlayacaktık artık. Söz kesilip aileler arasında yüzük takıldı. Düğün konusu biraz sıkıntılı olmuştu. Akraba tarafı çalgılı olmasında ısrar ediyor. Bense dini yönden olmayacağını anlatmaya çalışıyordum. Ben yumuşak huylu oldukça onlar daha fazla üzerime geliyorlardı. Düğün çalgılı olurmuş onlara göre. Cenaze evi gibi dualar edilip mevlid okutulmazmış. Ne yapacağımı şaşırmış ve iyice bunalmıştım. Defalarca haram olduğunu anlasam da çalgısız olması gerektiğini kabul ettiremiyordum. Bir akşam evde akrabalarla toplandık. Bu konu hakkında konuşuyorduk. Bir şartla isteğinizi kabul ederim deyince hepsi şaşırdı. Herkes gözlerini bana çevirmiş, ne diyeceğimi bekliyorlardı. Öldüğümde mezara benimle girecek olan varsa ve benim yerime hesap vermek isteyen olursa kabul edeceğimi söyledim. Kimse yüzüme bakmıyordu artık. Utanmışlardı açıkçası. Bu konuda bu şekilde kapanmış oluyordu. Bir perşembe günü kız tarafıyla sözleşip düğün alışverişine çıktık. Nişanlım sanki yanımda köle gibi duruyordu. Ben ne göstersem olur, beğendim diyordu. Bir insan bu kadar mı mütevazi, bu kadar mı ince olabilirdi? Onun bu durumunu gördüğüm zaman ben en kaliteli, en güzel olan eşyaları alıyordum. Onu mutlu etmek için elimden geleni yapmak istiyordum.
Evimizi döşemiştik. Her şey çok güzel gidiyordu. Ve düğün günü gelip çatmıştı. Heyecandan ölecek gibiydim. Elim ayağıma dolaşıyordu adeta. Düğün tam istediğim gibi olmuştu. Evliliğimizin ilk yılları diğer evlilikler gibi tartışma ya da kavgayla geçmiyordu. Biz İslam'ın etrafında birleşmiştik. Hiçbir sorunumuz da olmuyordu. Eşimin zekasına, güzel ahlakına, güler yüzüne hayrandım. Onsuz zaman geçmiyordu. İşteyken fırsat buldukça arıyordum. Sesini duyunca da çok mutlu oluyordum. Konuşmasında içimi rahatlatan bir tesir vardı. Bunu nasıl yapıyordu bir türlü anlayamıyordum. Eve gittiğimde beni her zaman güler yüzle karşılardı. O anda bütün yorgunluğum giderdi. Yemek hazırlarken yardım ederdim. Sen otur, yorgunsun der. Ben de içeri gidip otururdum. Onun üzülmesini hiç istemiyordum çünkü. Her ne isterse yerine getirmek için can atıyordum. Benden bir şey istesin diye gözlerinin içine bakardım. Arada bir arabamla gezerdik. Gezdirince mutlu olurdu. Yine bir gün gezdirmek için çıkıp arabaya bindik. Dönüp bana baktı. Sabır çok güzeldir. Sabır insanı bu araba gibi ulaşmak istediği yere götürür dedi. Neden böyle bir şey söylediğini anlayamamıştım. Biraz gezip eve gelmiştik. Birkaç gün önce yatak odasının kapısı bozulmuş. Kilidi zor açılıp kapanıyordu. Geçen gün mahallemizde hırsızlık olayı olduğu için odamızın kapısını kilitliyorduk. Bir haftadır eşimin midesi bulanıyor, bunun için de geceleri sık sık kalkıyordu. Benim uykum çok hafif olduğu için hemen uyanıyordum. O gece tekrar midesi bulanmış olacak ki kalktı. Kalktığını hissedip gözlerimi açtım. Ama uyandığımı anlamadı. Yavaş yavaş kapıya doğru ilerledi. Fakat o anda gözlerime inanamayacağım bir olay gerçekleşti. Ben rahatsız olmayayım diye kilitli olan kapının anahtarına bile dokunmadı. Kapı kilitliydi. Eşim Bismillahirrahmanirrahim dedi ve kapıyı açmadan dışarı çıkmıştı. Bu durumu görünce kalbimin atışları hızlandı. Terlemeye başladım. Yataktan kalktım, gözlerim kapıya odaklanmıştı. Yatak odasının camından lavabonun ışığı belli oluyordu.
Lavaboda elini yüzünü yıkayıp ışığı söndürdü. Ben hemen yatağa yatıp uyuyormuş gibi yaptım. Fakat eşim kapıyı açmadan odaya girdi. Kalp atışlarım iyice artınca dayanamadım. Uyanmış gibi yaparak yataktan doğrulup oturdum. Eşimin yüzüne baktım. Adeta yüzü nurlanmış parlıyordu. Uyandığımı görünce gülümseyerek yüzüme baktı. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim. Rahatsız mı ettim diye sordu. Yok, çıktığını bile duymadım deyince gülümsedi ve yattı. İşe gittiğimde sürekli o anları düşünüp duruyordum. Bu nasıl olabilirdi? Akşam eve gittiğimde zile basmadım ve kapıyı anahtarımla açtım. Kapıyı açtığımda eşimi karşımda buldum. İşten geldiğimde kapıyı açmak için bekliyormuş. Selam verip içeri girdim. Elimi yüzümü yıkayıp sofrayı hazırladık, yemeği yedik. Bugün neden durgunsun? Bir şey mi oldu? Diye sordu. Cevap veremedim. Dün geceki olayı nasıl sorabilirdim ki? Sana bir şey söyleyeceğim diyerek elimden tutup beni ayağa kaldırdı. Gözlerinin içine bakıyordum. Buyur, söyle dedim. Hamileyim dedi. <laughs> Ondan sonrasını hatırlamıyorum zaten. O anda ayaklarım boşaldı. Düşüp kalmışım yerde. Yarım saat sonra kendime geldiğimde eşim yanı başımda oturuyordu. Yattığım yerden doğrulup eşime bakınca utanıp yüzünü yere çevirdi. Bu habere o kadar çok sevinmiştim ki anlatamam. Akşamları işten eve gelirken artık bebek eşyalar alıyordum. Gece yattığımızda eşimle hep hayal kurup duruyorduk. Çocuğumuz belli bir yaşa geldiğinde ilk hangi kitabı okumalıydı acaba? İlk önce namaz kitabındaki bilgileri öğrenmeliydi. Ondan sonra hangisini okutsak acaba? İslam ahlakını mı? Herkese lazım olan imanı mı okutsaydık? Yok yok, ilk önce halifenin menkıbeleriyle yeşermeliydi kalbi. Benim evladım ehli sünneti savunan, ehli sünneti yaymak için çabalayan bir kul olmalıydı. Onu bu şekilde yetiştirmeliydik. Her akşam belli bir zaman dilimi içerisinde eşimle İmam-ı Rabbani'nin mektubatını okuyorduk. Bir akşam okurken yorgunluktan gözüme ağrı girince eşime rica edip sesli okumasını söyledim ve gözlerimi dinlendirmek için kapattım. iki yüz on ikinci mektubu okuyordu. Bir ara gözlerimi açtım. Elindeki kitap kapalıydı. Gözlerimi açtığımı görünce hemen kitabı açıp gözlerini kitaba dikti. Anladım ki o kadar sayfayı ezberlemiş ve ezbere okuyordu.
Okuduğu mektubu bitirince durdu. Mektubatı bu zamana kadar kaç defa okudun diye sorunca bilmiyorum dedim. Peki kitabı bitirmen ne kadar sürüyor? Bir hafta diye cevap verdi. Anladım ki eşim manevi derecelere yükselmişti. Beni rahatsız etmemek için kapıyı açmadan çıkması bir kerametti. O günden sonra eşime olan hürmet ve saygım daha da arttı. İlmihal okuduğumda anlayamadığım yerlere eşime soruyordum. Öyle güzel açıklayıp anlatıyordu ki hayran kalmamak mümkün değildi. Hikmetini bilmediğim en ufak bir davranışını görsem soruyordum. O da hemen açıklar, İlmihal'in şu sayfasında yazıyor diye söylerdi. Her haline sabrediyordu ve her haliyle de şükrettiği ortadaydı. İslamiyet'i yaşayan bir numune vardı karşımda. Bu yüzden Allah'a her saniye şükretsem yine az gelirdi. Eşimin birkaç kerametini daha görünce dayanamadım. Artık ne pahasına olursa olsun bu konuyu konuşacaktım kendisiyle. Her zamanki gibi işten geldim. Yemek yedik. Konuyu konuşmak için eşimi karşıma aldım. Giderek büyüyen bir heyecanla yavaş yavaş konuşmaya başladım. İslamiyet'in en ince kurallarına en güzel şekilde dikkat ediyorsun. Konuyu uzatmak istemiyorum. Dediğim anda eşim konuşmaya başladı. Sabır güzel şeydir. Sabrederken şükretmek daha güzeldir. İnsan her haline sabreder ve şükrederse Allah Teala ona daha iyilerini ihsan eder. Artık ağzımdan tek kelime çıkmıyordu. Eşim de konuşmasını bitirmişti. O günden sonra ona olan davranışlarım daha dikkatliydi. Onu kırabilecek her şeyden uzak duruyordum. Bir akşam annem aradı. Komşu kızının düğünü varmış. İki gün sonra. Düğüne beni de davet etmişler. Eşimle birlikte gittik düğüne. Her şey İslam'a uygun düzenlenmişti. Erkek ve bayanların yerleri farklı bölümlerdeydi. Düğündeki İslam'a uyma titizliğini görünce çok sevindim. Bir akşam kendisine balkondan verdiğim Kıyamet ve Ahiret kitabı geldi aklıma. On dakika sonra küçük bir çocuk geldi. O kızın kardeşiydi bu. Babası işe giderken arkasından ağlayan çocuk. "Abi eğilir misin?" dedi. Eğildim ve kulağıma ablasının bana çok teşekkür ettiğini söyledi. Ben vesile olmuşum onun bu duruma gelmesinde. Bunu öğrenince çok sevindim.
Eşim hamile olduğu için fazla kalamadık düğünde. Eve gittik. Aradan aylar geçmiş ve eşim doğurmuş ve bir tane oğlum olmuştu. Hayatımızdan çok memnunduk. Eşimle her akşam kitap okumaya devam ediyorduk yine. Eşime üstadım diye hitap ediyordum. O benim üstadımdı. Dünya ve ahiret saadetim için en büyük vesileydi. Geceleri rahatsız olmasın diye oğlumuz ağlayınca çocuğu alıp başka odaya gidiyordum. Aradan iki yıl geçmiş ve oğlumuz büyümüştü. Eşim her fırsatta sabır ve şükretmemi telkin ediyordu. Ve bir zaman sonra eşim hastalandı. Zamanımızın çoğu hastanede geçiyordu. Eşimin hastalığı artmış, benimse elimden bir şey gelmiyordu. Bir akşam işten eve geldiğimde kapıyı çalmama rağmen açmadı. İçeri girdim, içeriden bilemediğim mükemmel bir koku geliyordu. İçeri girdim. Eşim yatıyordu. İlk önce uyuyor zannettim. Uzun zaman uyanmayınca gidip uyandırmaya çalıştığımda vefat ettiğini anladım. İşte o anda yıkılmıştım. İçim yanmıştı. Gözlerimden yaşlar akmaya başladı. Hemen annemi aradım, gelmesini istedim. Ve eşimi diğer gün defnettik. Eve girdiğimde burnuma gelen o güzel koku mezardan gelmeye başladı. Her gittiğimde o kokuyu duyardım. Giremiyordum. Onu özlüyordum sadece. Canım eşim, üstadım vefat etmişti. Söylediği gibi yapmaya çalışıyor. Sabretmekten başka çare bulamıyordum. Her an onu düşünüyordum. Aylar sonra eve girme cesaretini gösterdim. Gözlerim doldu, ağlamaya başladım. Balkona çıkıp sandalyeye oturdum. Dolunay vardı. Ali'nin beni aradığı o akşam geldi aklıma. O akşam da aynı dolunay vardı. Gözlerimden yaşlar akarak dışarıya çıktım. Doğru üstadımın, eşimin mezarına gittim. Saatlerce ağladım başında. O güzel kokuyu hissetmeye başladım tekrar. Arkamdan bir el omuzuma dokundu. Arkama döndüm. Eşim nurlar içinde arkamda duruyordu. Heyecandan bir şey söyleyemiyordum. Başım dönmeye başladı. Daha sonra bayılmışım.
Uyandığımda sabah ezanı okunuyordu. Kalktım ve etrafıma baktım. Eşimi gördüğüm anda sabret dediğini hatırladım. Camiye gidip sabah namazını kıldıktan sonra dışarı çıkarken cebimde bir şey olduğunu fark ettim. Elimi cebime attım. Bir tane mendil vardı. Eşimin evinde ilk konuştuğumuz zaman avucumun içindeki mendil ayağa kalkarken yere düşmüştü. Bulamamıştım daha. Demek ki eşim bulup saklamış. Mendilin bilmediğim şekilde çok güzel bir kokusu vardı. Bu yaşananları babamın günlüklerinden derleyerek sadeleştirdim. Hikayede anlattığım kişiler annem ve babamdı. Doğan o çocuk da benim. Sabır ve şükür insanı en üst derecelere yükseltecek kanaatlardır. Allah herkese böyle bir eş ve aile nasip etsin. Lütfen videomuzu paylaşarak